Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Leon'a bin kupa yapacağız. Ay bin kupa diyorum, yüz kupa yapacağız. Arkadaşlar e, şöyle bir dakika. Heh. Şurada üç yüz kredi alarak e, bu gördüğünüz efsane karakter Leon'u aldım. E, şimdi Leon'a güzel bir kostüm alacağım. Arkadaşlar hatır-, hatırlıyorsanız e, e, diğer bir Brawl Stars videosunda şey demiştim. Eğer ki Leon çıkarsa şey alacağım diye Leon'un kostümünü ve e, bir seri tamamlayacaktık. O seriyi heh. O seri de bu seriydi arkadaşlar. Tek eksik parçamız e, bunu da çıkardım. Çizi Poco diye. Çizici Poco, Poco diye. Bunu da çıkardım. Son eksik olan parçamız da Graffiti Leon. Şimdi Graffiti Leon'u çıkartıp yani alıp e, maxlayacağız yani kostümleri. Karşınızda Graffiti Leon. Gördüğünüz gibi şimdi seç diyorum. Karşınıza Graffiti Leon. Şunları arkadaşlar alamıyorum. Hank'im yok. Hank gelince alabileceğim. Bunu da aynı şekilde ve bunu da. Evet arkadaşlar, Leon'un kostümünü aldık. Bu video izlensin diye. Şimdi de e, bin, e, bin kupa diyorum yani. yüz kupa yapınca hem Edgar yüz kupa yapmış olacağım hem de şuradaki üç efsane stratejisini almış olacağım. Şöyle Leon'la girelim hesaplaşmaya. Arkadaşlar yani Leon'u çıkarmak için bayağı uğraştım. Efsane bir karakterle biraz uğraştırıyor. Destansı gibi değil. Şimdiden ne açıyorum? Arkadaşlar ben e, Ziggy açmak çok istemiyorum. Çünkü yani Ziggy'nin bir tane süper özelliği o, güzel o kadar, yani atışları vesaire çok kötü. O yüzden tercihim efsane des, şey destansı oldu. Şöyle şunu, şunu alayım. Bu onları almasın. Oo. Beleş yük baldan tatlıdır arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, bir, bu arada size çok teşekkür ederim. Videolarım e, bir çocuk kanalına göre bayağı izleniyor. altmış yetmiş kişi e, videolarımı izliyor. Şu anda anlık yirmi bir aboneyiz. yirmi bir aboneyiz. Size çok teşekkür ediyorum ve şu anda kazandık. Gördüğünüz gibi. Evet. on üç kupa geldi ve kırk dört kupa.
Ee, şöyle arkadaşlar. Diyelim ki efsane Star hediyesini aldım ama Leon bir, e, yüz kupa olmadı. Tekrardan e, yani Leon'u yüz kupa yap yapacağım. yüz kupa yapıp Star hediyesini de alacağım efsanevi. Daha sonrasında öyle güzel bir açılım ve karakter yükseltmesi olacak ikisi bir yanda. Şimdi ta gelir mi? Çok şey geldi. Şurada bir melodimiz var. Hemen melodiyi alalım. Bir dakika. Saraya hop hop hop. Hadi hadi sık. Yes. Çok şey aldık burada. Şöyle görünme gelelim. Hop. Şunu, şunu alalım hop. Hop hop. Görünmez hop görebiliyorsun ama yaklaşamazsın. Şeklimizi de koyalım ortaya. Hoppa. Ve arkadaşlar videonun sonunda Leon'u ee, seviyesini yükselteceğim ama sürpriz. Kaç seviye yapacağım o sürpriz. on bir seviye yapabilirim. Hiper şarjını alabilirim. Ya da sadece iki seviye yapıp videoyu bitirebilirim. Her şey sonunda belli olacak. Şöyle arkadaşlar ship e, aslında on bir seviye yapmamı şu an hiç engel olamaz. otuz sekiz bin sekiz yüz elli seksen üç tane altınım, on bir bin beş yüz kırk üç tane de, e, şey, e, şeyim var. Ne denir? Güç puanım var. Yani yapabilirim, yapmayabilirim. Ee, yani ama büyük ihtimal yapacağım. Ama bu, belki bunu videoda, videodan sonra yaparım. Belki videonun başka videonun içinde yaparım. Belki de bu videonun sonunda yaparım. Bilmiyorum. Her şey sürpriz. Belki kafam karışır, delilik yaparım. Şu hemen şimdi yaparım. Her şey sürpriz arkadaşlar. Diye bu video çok izlensin diye. Bu biraz birazcık uzun olacak. Yine böyle on beş yirmi dakikalık. Dur dur dur. Vur. Vur. Aa. Onu ben bir alayım canım. Teşekkürler. Hmm, hmm. Şöyle görünür hale gelelim. Alalım. Çok iyi. Hesaplaşmaya kaldık. Şöyle kıta kıta kıta. E görünmez değil. Bak ve bitti. Berat elli altı, yetmiş üç kupa, seksen kupaya son ee, sekiz dokuz kupa kaldı. altmış üç kupa da buradan. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Evet. Arkadaşlar bu videonun altına yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı teker teker okumaya çalışıyorum. Ee, bu arada arkadaşlar eğer ki beni Brawl Stars'ta görmek görürseniz e, şey arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kabul ediyorum ve kulübe gelip benimle konuşabilirsiniz.
Şöyle şu kutuyu da hemen alalım. Burada Poco var. Arkadaşlar tek sıkıntısı Leon'un bir seviye haliyken şey olması bile. Çok az vurması. Ama arkadaşlar on bir seviye max yaptım mı Leon uçar. Şöyle. Hep birinci, bugün de birinci olacağız. Evet. Şöyle seksen, seksen sekiz kupa olduk. yüz kupaya çok az kaldı. on beş de buradan geldi. yetmiş sekiz seksen sekiz. Ya da arkadaşlar ilk başta Leon'u belki yüz kupa yapabiliriz. Ama ben yine efsane stratejisini alacağım. Evet. Şöyle başlayalım hemen. Şöyle ortaya gitmeyeceğim. Şu yandaki kutuları alacağım. Arkadaşlar bu arada e, yeni güncelleme geldi abi. Bildiğiniz gibi iki gündür. Videosunu çekemedim çünkü tablet e, birazcık sıkıntıya girdi. Peki arkadaşlar yorumların altına yazabilirsiniz bu güncellemeye güncellemeye kaç on üzerinden kaç veriyorsunuz ve eksik, size, size göre eksik olan yerleri yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle Shelly'yi uzaktan almaya çalışacağım. Çünkü Shelly gelirse dağıtabilir yüzümüzü. Şöyle uzaktan uzaktan tak aldım. Tekrardan hesaplaşmaya kaldım. Leon. O May play. Hop. Dur dur dur. Hayır arkadaşlar ya. Biliyordum ikinci olacağımı ya. Uf. Yes, sekiz kupa geldi. Düşme. Yes. Düşmedi. beş kupa doldu. yüz kupa oldu Leon. yüz kupa Leon. on üçte ve doksan bir. Son dokuz kupa. Girelim maçımıza. Ve hem yüz kupaya Leon ve e, efsane hediyesi arkadaşlar. Belki de Leon'u hiç yükseltmeyebilirim. Direkt videoyu kapatabilirim. Kostüm aldım sonuçta. Video izlenmesi lazım. Arkadaşlar ben görüyorum. Video izleniyor. Bu arada arkadaşlar size bir duyuru yapayım hemen. Derken öldüm ya. Aga tamam, bir kupa düştük. Bir kupa düştük. Tam doksan. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir duyuru yapayım. Ee, bildiğiniz gibi YouTube'da eğer ki geziyorsanız işte e, korku videoları çeken kişiler görürsünüz. Hani bu korku, korku, korku şey oyunları çeken kişiler e, hani e, şey oyunda işte bir şey çıktığında falan bağırıp çağırıp komik anlar yaşatıyor bize. Ben de o tür şeylere benzer e, bir şey yapacağım korku oyunu oynayıp.
Eğlenceli olur, olur diye düşündüm. Ben belki de baktığınız video izlenebilir. Yani belki bugün, belki yarın çekebilirim. Hiç belli olmaz. Eğer ki müsaitsem bugün çekebilirim. Yeğenimle. Yeğenim ara sıra konuşur. Çok da konuşmaz. Ya şimdiden haber vereyim. Ne çekeceğimi ya da daha doğrusu ne oynayacağımı söylemeyeceğim. Aklımda iki üç oyun var. İlk başta söyleyeyim arkadaşlar, Granny oynamayacağım. Yani Granny ç-, e, basit kaçıyor arkadaşlar. Yani çok da korkunç değil. Daha böyle korkunç, e, bildiğim oyunlar var. iki üç, e, bir ara oynuyordum. Bildiğim oyunlar var arkadaşlar. Onlardan oynamayı, oynamak istiyorum. Yani oynayacağım daha doğrusu. E, şu anlık bu kadar arkadaşlar bilgi. Daha çok, e, bilgi vermek istemiyorum. Videoda göreceksiniz zaten her şeyi. Şöyle hemen maçımıza odaklanalım. Hesaplaşmaya kaldık Brock'la. Ve tak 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 tak. Yes. Evet. Şöyle on kupamızı da alalım ve tam on üç bin kupa. on üç bin kupa arkadaşlar. Ve efsane Star hediyesi. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar. Karşınızda efsane Star hediyesi. Arkadaşlar efsane Star hediyesini yorumlarına çıkar yazın. Şimdiden yazın arkadaşlar. Açıyorum. bir, iki, üç. İnşallah kostüm çıkmaz. Çünkü bu şimdi kadar kostüm aldım. Karakter çıkar inşallah. bir, iki ve üç ve tıkladım ve ne geldi? Hiper şarj. Pearl'ın hiper şarjı arkadaşlar. Efsane Star hediyesi tam on beş bin kupada geliyor arkadaşlar. on beş bin kupa, hemen şöyle edelim. Ve söz verdiğim gibi Leon'u şöyle şuradan. Arkadaşlar şimdi Leon'u kaç seviye yapayım diye düşünüyorum. Şöyle. Ve ding, bir. Arkadaşlar maksimum seviye yapayım mı? Bir dakika. Şöyle bir karakterlerime bakacağım. Hmm, hmm, hmm. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim, ben yapmayacağım. Çünkü on bir seviye yapınca çok güçlü kişiler geliyor. O yüzden belki başka bir videoda yaparım ya da böyle küçük küçük dokunuşlar yaparım. Şimdi iki, iki seviye daha yükselteyim, daha yükseltmeyeceğim. Hadi üç olsun. Hadi daha yükseltmeyeceğim. Hadi düz beş olsun. Bu kadar arkadaşlar. beş seviye yaptık yani.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.